İYTE İzmir'e mesafeyi ne kadar biliyor musunuz?
5 kilometre.
5 kilometre.
45.
44.
Kampüsün en sevdiğin yeri neresi?
Yemekhane çünkü çok ucuza yemek var.
Köy girişi olabilir.
Erdal Saygın Amfisi olabilir çünkü tiyatro provalarımızı orada yapıyoruz.
Kütüphanenin önü, oradaki ışıklar.
Odam sanırım. Yani yurt odam.
Voleybol sahası.
Kafeterya ile kütüphane arasındaki yolda beton banklar var. Onların manzarası aşırı iyi.
<laughs> Oturduğum yer güzel.
Kampüste en sevdiğin yeri neresi?
Sosyalleşme alanı kütüphane.
Kütüphane çünkü akşamları orada arkadaşlarımızla ders çalışıyoruz.
Kütüphane.
Çok çalışkan.
Kütüphaneyi çok seviyorum genel olarak.